Ben şöyle tabii bu eleştiri olarak algılanır algılanmaz. Bu sezonki Icardi'yi Jardel'e benzetiyorum. Sadece gol noktasında. Oyun olarak Icardi'yi beğenmediğimi söyleyeyim. Hatta son Adana Demirspor maçı son dakikadaki golü bence kurtardı. Performans olarak, fizik olarak yüzde yüz olmadığını, o sezon başı kampı görmemesi, kilo fazlası, bu sezon içi Kadıköy'deki Fenerbahçe derbisindeki sakatlık ama seviye olarak futbol zekası çok üst seviye olduğu için Pendikspor maçında başlattığı hata bitirmesi, yine gol noktaları. Burada Icardi'den önce konuşmamız gereken isim Mertens. Bence Mertens'in o yardımı, oyun zekası, asistleri Icardi'yi şu an sürekli tabela yapmasına vesile oldu diyorum ben. Yoksa işin istatistik kısmı var. Jardel de hep vardı.
E, ama sonuçta yani
Jardel'i de hatırla, eleştirirdik.
ya eleştirildi ama sonuçta önemli olan da tabii o gol sayısına ulaşabilmek yani.
Jardel şöyle eleştiriyordu Ali. Bu adam sadece gol atıyor.
Gol atıyor. Ne yapsın ya? Zaten adamın işi gol atmak yani.
Zaten işi o.
Zaten işi gol atmak. Ee,
Ama daha iyi Icardi'yi gördük Galatasaray'da. Geçen sezonki Icardi bence daha iyiydi.
ya ama tam daha iyiydi de şimdi sonuçta iki sezon üst üste yirmi gol barajını geçti değil mi bu adam yani?
elli bir gol oldu Galatasaray kariyeri.
elli bir gol oldu. Yani ben yani son dönemde Süper Lig'de bir takıma bu kadar katkı sağlayan, bu kadar gol katkısı sağlayan bir oyuncu görmedim. Zaten Icardi'nin Türkiye'ye geldiği zaman yani beklentilerimiz zaten bu yöndeydi. Yani bu Icardi hani yirmi golü, yirmi beş golü aşacak. Çünkü yani gol makinesi adam biliyor bu işi yani. Yani yıllarca seyrettiğimiz bir oyuncu ve de prime zamanında geldi. Dolayısıyla bu istatistikler bence normal e, Icardi için ve çok büyük de katkı sağlıyor Galatasaray'a. Evet, zaman zaman dediğin gibi mesela bu sezon biraz hani takımı eksik bırakıyor gibi saha içerisinde ama sonuçta skora katkısı adam buldu mu bir şekilde atıyor yani.
Ya ben şöyle yorumluyorum Ali. Tabii. Yo, ben şöyle de yorumluyorum.
O çok önemli bir şey.
Geçen sezonki Kerem Aktürkoğlu ile bu sezonki Barış Alper performansında Icardi etkisi şöyle var. Rakipler Icardi'yi bir değil iki kişi marke edince o alanlar Kerem'e, Barış'a geliyor.
Boşalıyor.
Yani biraz en varlığı önemli takım için ama performans olarak isim üstünde olmadığını görüyorum. Tabela yapıyor evet ama ben hala fizik olarak yüzde yüzüyle oynamadığını düşünüyorum. Arada çünkü antrenmanlara çıkmadığı oluyor Icardi'nin.
Yani yüzde yüz ile oynasa zaten otuzu falan bulacaktı o zaman yani otuz <laughs> olmaz.
yüzde yüzü burada olmaması gerek zaten.
Peki Mertens'ten bahsettik. Hakim Ziyech'in son haftalardaki performans attığı gol. Gerçekten işte Galatasaray'ın e, belki sezon genelinde transferi konusunda yani çok nokta atışı bir transfer mi? Attığı ve son haftalarda aldığı bu sorumlulukla birlikte nokta atışı transfer olduğunu gösteriyor.
Son dört hafta sol dizinden sakatlık yaşamazsa Ceyda sözleşmesindeki opsiyon devreye giriyor. Onu da söyleyelim.
Hmm.
Yani Galatasaray'ın oyuncusu olacak Hakim Ziyech ama Suudi Arabistan kapısı her zaman açık.
Açık.
Ee, Ocak ayında da Al-Shabaab'tı görüştüğü takım. Onu da söyleyeyim, bir ara gitme durumu da vardı. Özel bir yetenek, yani ceza sahası dışından yani Başakşehir, Pendikspor, Alanya, son Adana Demir maçı, United maçı, beş maç saydım yani. Ceza sahası dışından şut çok önemli kilit açmada. Benim tek yorumum ilk on bir mi hamle oyuncusu mu, orada kafamda soru işareti var. Çünkü diri rakiplere karşı o şutlar çok efektif olmuyor ama tam tersi yorulan rakibe karşı Ziyech Size direkt maçı, skoru getirecek bir isim. Ee, çok özel bir oyuncu. Burada problem tabii Icardi, Ziyech aynı anda sahada olduğunda takım savunması. Hmm. Yani son Adana Demir maçında Muslera'nın bu kadar ön plana çıkması biraz da işte Kaan Ayhan, Kerem Demirbay, Ziyech, Icardi aynı anda sahada olduğunda o enerji doğal olarak enerji düşüklüğü diyelim. Geçiş hücumu olarak Adana Demir'e e, fırsatlar. Mendoza bayağı pozisyon kaçırdı Ali bakarsak. Muslera yani maçın yıldızı bence.
Evet.
Golleri evet Ziyech, Icardi, Kerem Demirbay attı. İşte asistleri Mertens yaptı ama bence maçın yıldızı Muslera'ydı.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, sence Ziyech kalmalı mı Galatasaray'da?
Zaha, Tete, Ziyech üçlüsünden biri kalmalı. O isim de bence Ziyech olmalı.
Ziyech kalmalı diyorsun yani.
Sen?
Bir kişi, bir kişi kalmalı.
Evet. Ya Ziyech'in performans, yani şimdi Ziyech'in <laughs> kariyerini yani masaya yatırmak tabii birazcık <laughs> yani orada bir hata olur. Çok iyi bir oyuncu.
Ben Zaha, Zaha ve Tete'nin çok uyumadığını düşünüyorum.
Yani çok çok iyi bir oyuncu ama şimdi ben birazcık da bakıyorum yani sezon içerisindeki hani o dalgalanmalara bakıyorsun. Tam böyle hani bazı futbolcular vardır ya sezon sonunda böyle bir beşinci vitese takar, <laughs> tamam mı? Hani bir sözleşme zamanı <laughs> yani böyle bir hani.
Ha, sürekli altı performansı mı yoksa son beş haftada dokuz mu?
<laughs> Tabii tabii yani son tabii son beş altı haftada falan herkesin kafa karışır yani bu kalsa mı yani çok iyi oynadı falan diye ama hani sözleşmeyi yaparsın, yenilersin ya da takımda tutarsın. Ondan sonra yine sezon içerisinde vasat bir performans sergiler. Yani Ziyech bundan daha iyisini yapabilecek bir oyuncu. Ee, biraz şimdi Galatasaray cephesinde hem teknik heyette hem yönetimde kafalar karışmış olabilir. Ee, ben açıkçası hani sezon yeni sezon içerisinde ne verip ne veremeyeceği konusunda biraz sanki şüphelerim var gibi. Ee, bu performans yani şu andaki performansını eğer bütün sezona yayacaksa mutlaka kalması gerekiyor.
Ama belki yazın bir satış gerçek.
Ama ben yayabileceği konusunda şüphe yaşıyorum açıkçası.
Yok, haklısın. Soru işareti hep var Ceyda. Fiziksel olarak var.
Evet.
Fiziksel devamlılık anlamında zaten sakatlığa da müs- müsait.
Ya bu Ziyech tabii takı ya bu Ziyech sürekli bu şekilde oynaması mümkün değil ama buna yakın performansını sezon genelinde bütün maçlarda buna yakın oynasa muhteşem olur ama dediğim gibi bence biraz şüpheler var yani o konuda.
Peki tabii Galatasaray konuşuyorken bugünlerde Yıldız File bekçisi Fernando Muslera'yı konuşmazsak olmaz. Bir haberimiz var, ekrana getirelim. Adana Demirspor deplasmanında kalesinde adeta devleşti Fernando Muslera. Üçü kritik sekiz kurtarış yaptı ve sarı kırmızılı formayla da gol yememe rekorunu geliştirdi.
Hayır.
Evet, Fernando Muslera ile ilgili detayları bu şekilde haberimizde derlemiş editör masamız. Tabii ki bize de e, konuşmak kalır da konuşurken hangi cümleleri seçsen, e, hangi sıfatları seçsen acaba Muslera'nın bu performansına karşılık bulur? E, ben <laughs> bazen bulmakta güçlük çekiyorum. Yaşlanmasını istemediğiniz, yaş almasını istemediğiniz futbolcular listesinde herhalde ilk üç içindedir.
Ama şu Atiba'ya benzedi şöyle. Bu sezon belki de geçmiş, yani yaşlandıkça daha da iyi bir kaleci oldu. Bir kere işin e, topla Geriden çıkarma, daha isabetli paslar, daha libero gibi oynama. Çok atak savuşturduğunu görüyoruz. Adana Demir maçı da Ceyda, ben kendi adıma şu benzetmeyi yaptım. Hamza Hoca dönemindeki bir Mersin maçı vardı. Yasin'in golüyle Galatasaray'ın kazanıp Nakoulma'nın goller kaçırdığı, Muslera'nın daha doğrusu kurtardığı imza performans oldu Galatasaray kariyerinde. Ve bu sezonun da başından sonuna bakarsak zaten istatistikler de ortada. Yani evet Mertens diyoruz, Barış Alper diyoruz ama Mertens'le Barış Alper ilk on hafta çok yoktu mesela. Muslera sezon başından beri, yani bir kare as yapacaksak bu sezon muhakkak Muslera ve Torreira olacak. Ben ikisine ayrı yer açıyorum. İki Uruguaylı oyuncu. İkisi de sözleşme uzattı. Bu arada bu doğru bir hamle olarak yorumluyorum. Bilmiyorum Ali, sen hani Buffon'u çok daha benden yakından takip ettin. Sanki bu performansla bir kırk yaşını görebilir. Ben bir diyordum. Bu performans sanki bir iki sezon daha oynar.
Bu, fon, Buffon'dan önce Shilton vardı, hatırlarsın, Peter Shilton yani. <laughs> kırk, kırk yedi kırk sekiz yaşına kadar, kırk dokuz yaşına kadar oynamıştı. Ee, yani açıkçası her geçen sene böyle hani
seksen altı doğumlu, Haziran'da otuz sekiz olacak.
evet daha iki sene daha oynayabilecek gücü var bence. O onu
Yani ben çok, yani seneye son sezon olacağını düşünmüyorum.
Ya her sezona her sezona şöyle başlıyoruz.
ya kaleci
Fernando Muslera, işte bu sezon artık Fernando Muslera'ya bir yedek alınmalı. Bu sezon son sezonu olabilir falan. Ama sezon sonuna geldiğimizde yine şampiyonluk öyküsünde eğer şampiyonlukla tamamlanırsa bu sezon e, ilk iki isim.
on iki sezon altı şampiyonluk, on üç sezon yedi şampiyonluğa çok yaklaştı.
inanılmaz performans. Yani kalecilerde artık bu yaşlar tecrübenin böyle zirveye çıktığı. Sen de çok güzel söyledin yani işte topu oyuna sokması, etmesi, kritik noktalarda, kritik yerlerde Galatasaray'ın o kritik maçlarında devreye girmesi. Çok kaliteli bir kaleci. Dolayısıyla tabii Galatasaray'da kalması bence önemli Muslera'nın. Zaman zaman eleştiriliyor. Çok eleştirildiği yerler de oluyor.
Hı hı.
Bazen bir konsantrasyon.
O sakatlık yaşadığı sezonlar e, arada sallandı.
Tabii tabii konsantrasyon kaybı oluyor, ediyor. Düşüş yaşadığı dönemler mutlaka oluyor ama genel olarak genel perspektife baktığın zaman Muslera Galatasaray'ın bence en önemli <laughs> asetlerinden bir tanesi.
Ben tabii.
Yani Galatasaray'ın bir de kalecilerden yana şansı oldu hep işte, değil mi? Taffarel, işte Mondragon,
Evet.
Mondragon.
ondan sonra o arada bir şimdi V T R arasında Morgan De Sanctis, Leo Franco,
Leo Franco. Le, Leo Franco, Morgan De Santis ve Zapata. Yabancı.
Zapata. Evet, orada bir değil mi? Ha bir de bir Barcelona'nın kalecisi
Bende de o ara hiç yok yani Mondragon'dan sonra sanki Muslera'ymış gibi.
Ama en son Peña geldi.
ha Peña, Muslera sakatken.
Muslera sakatken.
Ama genel itibariyle baktığında uzun vadeli isimler işte ben bir işte hani Taffarel, Mondragon ve son dön işte yirmi seneye baktığında Muslera, ki Muslera gerçekten Galatasaray'ın kazandığı şampiyonlukların çoğunda belki de yani hepsinde pay sahibi mutlaka olmuştur.
Tek bir sezonda şampiyonluk kazandırmışlığı var bence Fernando Muslera.
Hamza Hoca dönemi.
Hamza Hoca döneminde.
Çok net.
Öyle bir performans. Yani kaleci vardır işte maç kazandırır ama işte Muslera gibi bir kalecim varsa da şampiyonluk kazandırır.
iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda şanssızlıklar yaşamıştı değil mi? Bir elinden <laughs> kaçırdı, içeri düştü falan.
Griezmann'dan. Bence zaten biraz da Türkiye'de kalma sebebi öyle. Hem Uruguay milli takımıyla işte uluslararası arenadaki performans artı Galatasaray'la Avrupa maçları.
Evet.
O biraz tabii takım performansı olumsuz etkiliyor Muslera'yı. Bu yüzden de on üç sene Galatasaray'da kaldı. Ama Galatasaray efsanesi oldu, onu söyleyelim artık şeyde. Yaşayan bir efsane.
Yaşayan bir efsane, evet.
Bu her futbolcuya nasip olmaz.
Yani benim için de Hagi'den sonraki en başarılı yabancı.
Peki.